Kan kampanyası ile ilgili konuşuyorduk hocam ve devamını getiriyorduk.
Evet, onu <laughs> herhalde orada yayın kesildi.
Evet, bağlantıda kısa bir...
Bakın bir daha söylüyorum. Ben bu bardağı şöyle tuttuğumda benim genlerim bu bardağa geçer. Dolayısıyla gen tespiti için kana ihtiyaç yoktur. Vücudun herhangi bir salgısı, herhangi bir saç teli, berberde insanın saçını kestiriyor ya, o saçlar çaka çaka gen dolu. Yani gen sorun değildir. Bir yere dokunduğunda da gen tespit edebildiğine göre böyle bir olay mantıksızdır. Olaylara sevgiyle, şefkatle bakmak lazım. Oktar çok hayırlı bir şeye vesile oldu. Kan kampanyasıyla birçok insanların rahatça kan ilik bulması imkanı oldu. Böylece hayatları kurtuldu.
Evet, evet, evet.
Hayra vesile olmuş bir insan. Dolayısıyla Amerika'nın gen haritası çıkartmak bir derdi olmaz. Amerika demin de konuşmuştuk, tekrar edeyim. Eğer bir ülkeyle savaşmak istiyorsa direkt savaşıyor zaten. Öyle bir yani genetik silaha ihtiyacı yok. Yani Rusya'nın da ihtiyacı olmaz.
Evet.
Yani ülkeler en fazla atom bombası kullanıyorlar. Yani canı da sıkılırsa, daha da sıkılırsa atom bombası Nagasaki, değil mi? Nagasaki, Hiroşima'ya atom bombası attılar.
Evet.
Dolayısıyla bu tip şüphelerden kaçınmak lazım. Yani bunlar gereksiz şüpheler. Oktar son derece samimi, tertemiz bir insan, hayra vesile olmuştur. Zaten beraat etti o iddialardan. Herkes beraat etti o dönemde. Efendim?
Takipsizlik. 3 tane takipsizlik verdi.
Herkes takipsizlik aldı.
Evet. Evet, herkes verdi.
Hatta Mesut Yılmaz'ın hanımı da takipsizlik aldı.
Evet.
O da bu kampanyanın içerisindeydi. Efendim?
Gazeteciler vardı, valiler, emniyet müdürleri, sanatçılar,
Valiler, emniyet müdürleri, sanatçılar hepsi takipsizlik aldı.
ordumuz, polisimiz.
Oktar da o arada takipsizlik aldı. Yaklaşık 300 dava vardı. Hepsi birden toptan takipsizlik aldı. Onun için ben bu konuda samimi yaklaşmak lazım ve gereksiz kuşkulardan kaçınmak lazım. Sevgiyle birbirimize bakmamız lazım. Yani bak demin de söyledim, bilmiyorum ama bir yayında çıkmamış olabilir. Türkiye'de sevilen bir tane insan yok. Yani mesela şu insanı bütün Türkiye seviyor diyemiyorlar. Sanatçı da olsa birçok düşmanı zıttı oluyor. Siyasetçi de olsa mutlaka zıtları var ve ona çok ağır sözler ediyorlar. Mesela başbakana da sözler ediyorlar, diğer parti başkanlarına da sözler ediyorlar. Açın, mesela çok ağır ithamlar var. Yani nasıl olur bu böyle bir şey? Ben mesela bütün parti liderlerimize karşı sevgi duyuyorum, şefkatle yaklaşıyorum. Hatta ben yani soldaki insanlara karşı, mesela geçenler söylüyorum, mesela Deniz Gezmiş, Mahir Çayan, Yusuf Aslan, vardı çocuklar, Kadir Manga o zaman o dönemde ben onlar asılmasında müthiş ajite olmuştum. Acayip rahatsız olmuştum. Yani mesela onlar toplu tutuklu hapse girdiklerinde de çok ajite oluyorum. Yani ben zevk almıyorum böyle bir şey. Şefkatle bakıyorum.
İnsanların birbirine böyle nefretle yaklaşması çok korkunç bir şey. O şeytanın oyunu. Sevgiyle yaklaşmak, muhabbetle yaklaşmak, dostça yaklaşmak gerekiyor. Hiç fark etmez sağcı solcu. Özellikle mezhep ayrımları, din ayrımları bunlar çok çok kötü. Yani mesela Musevi düşmanlığı çok büyük bir vicdansızlık. Ne gerek var? Tertemiz insanlar Allah'a kulluk ediyorlar. Hristiyanlarla oturup buraya gelmişler, misafir olarak gelmiş insanlar gidip onları asmaya, kesmeye kalkmak, dehşete düşürmek bunlar zulümdür. Sevgiyle yaklaşalım. Her parti lideri değerli, her insanımız değerli. Gerçekten bir hatası varsa ilmi ve akılcı olarak eleştiririz. Ama sertliğe gerek yok.